Şimdi çok güzel bir cheesecake hazırlayacağız. Ama cheesecake dediysem aslında yapacağımız şey dikey bir peynir tabağı olacak ve sonuçta bir pasta gibi görünecek. İçine ekleyeceğimiz meyveler sayesinde hem görselliği elde edeceğiz hem de tabii ki o nefis peynir ve meyve uyumunu kullanmış olacağız. Hazırsanız başlıyorum. Biraz hardal, biraz balla beraber göreceksiniz harika bir peynir tabağı olacak. Pasta görünümünü elde etmek için özellikle yuvarlak peynirler seçtim. Tabii ki kendiniz yuvarlak bir şekilde de kesebilirsiniz ama böyle çok daha pratik olacak. Göreceksiniz beş dakikada hazırlayacağız. Ve tıpkı bir peynir tabağında olması gerektiği gibi farklı karakterlerde peynirler kullanacağız. Birazı mesela bir kamember seçtim ben. Bir tanesi kaşar, diğeri de keçi peyniri yani büş ve hepsi beraber her zevke hitap eden, bazıları biraz daha sert, bazıları biraz daha karakterli ve kaşar mesela çok daha yumuşak. Farklı peynirler ve güzel meyvelerle şimdi tabağımızı hazırlıyoruz. En alta boyutu en büyüğü olduğu için kaşarı koydum. Onun üzerine kamember peyniri ve şöyle güzel bir keçi büş var elimde. Onu da kendim biraz daha küçülteceğim. Şimdi kenarına süslemek kaldı. Dilediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Ben biraz frambuaz tercih edeceğim. Çünkü çok severim. Ve kırmızı rengi de bence gerçekten bu tabağı patlatacak. Biraz yaban mersini. Biberiye ve kekik kullanıyorum ben. Siz hangisini daha çok seviyorsanız onu da tercih edebilirsiniz. Şuraya bir kırmızılık istiyor sanki. Yazın Bodrum'da ağacından topladığım şöyle kırmızı karabiberlerim vardı. Onları da biraz görselliği artırması için kullanacağım. Birazcık bence Antep fıstığı yakışır. Ve son olarak bal gezdiriyorum.
Bence güzel oldu.